Merhabalar. Şimdi biz bugün eee, Akdeniz pilavı yapacağız. Ispanaklı, sarımsaklı, soğanlı.
Ne pirinç kullanıyorsun Nebahat Hanım?
Şey, neydi o pirincin adı?
Normal pirinç mi?
Basmati. Basmati pirinç. Şöyle olsun biraz. Gösterelim. Bir tane soğan rendeledim bunun içine ben.
Hı.
Şöyle gösterebilirsin içine.
Kavuruyorsun.
Evet, onu kavuracağım. İki tane sarımsak, biraz dereotu. Ispanağımız burada. Hı.
Pirinç yıkandı.
Ispanağımız, pirincimiz hazır. Evet. Şuradan başlayayım. Kaşık alsam. Vitamin deposu bir pilav.
Bakacağız.
Bir tane soğan. Bunu.
Ama sen soğanla aran yok ama yine de
Sade benim için yapmıyorum ki yemekleri ben.
iyi.
Evet. Bunun içine sarımsakları da atayım. Bunlar da şey olsun. Evet. Bunlar da kavrulsun. Lezzeti çıksın. Evet.
Dereotunu en son mu üstüne?
Evet. Demlenirken üstüne ekleyeceğim sadece. Bunlar yarım da limon.
Pişerken yarım limon sıkacağım içine. Tamam, tamam. Evet, şimdi evet. Kübra işe gidecek. O gidinceye kadar bunu yapalım. Evet. Ispanağımız. Bunu biraz haşladım, öldürdüm ben. Hem su suyunu bırakmasın diye. Bunu atalım. Karabiber atalım biraz. Karabiber olmasın.
Ta üstteki.
Şu mu? Ya başkasının evinde malzeme bulunmuyor. Evet, tuzumuz şurada dursun. Evet. İki bardak pirincimiz var. Aynı bardak ölçüsüyle üç bardak su koyacağım.
Hani öbür pirinç gibi kısık ateşten pişecek.
Evet evet, kısık ateşte pişireceğim şimdi bunu. Önce her şeyini ayarlayalım. Bir tane. Evet, bir tane limonun, yarım limonun suyunu sıkıyorum. Evet. Aynı bardakla üç bardak su koyuyorum.
İki, üç. Evet. Evet. Şöyle yakına getir aşkım. Bu çok güzel bir pilav oluyor. Tuzuna bir bakayım bunun. Bence çok güzel. Evet, kapağını kapatıyoruz. Bunun
Pişmesini bekliyorsun.
pişmesini bekliyoruz. Evet, bıraktık. Pişsin yemeğimiz. Evet, birazdan görüşürüz. Evet, pilavımız oldu. Evet, çok güzel oldu. Tane tane bakın. Bakın. Tane tane pilavımız oldu. Şimdi üstüne dereotu ekiyoruz.
Eline sağlık.
Biraz demlenmeye bırakıyoruz bunu. Ve tabağa katıp göstereceğim size. Şöyle yakından. Evet, çok güzel yemyeşil bir pilavımız oldu. Evet, biraz sonra tabağa katacağım ya da biraz şöyle şey koy. Ee, buraya et haşlama koydum biraz. Bunu alalım.
Onun kepini al.
Evet, bunun şeyini alalım. Ne oluyor buna?
Al şöyle üstünü köpüğünü. Bizim oğlan eti haşlamadan kavurma yapmıyor. Bakalım.
Şimdi bunu biraz haşlayacağız. Kavurma yapacağız.
Haşlama haşlansın o.
Altı açık.
Tamam.
Bunu bunu yer değiştireyim.
Tamam.
Pilavı şöyle alalım. Biraz tabağa katalım ve gösterelim. Evet. Evet, şöyle. Efendim. Biraz soğusun pilavımız. Evet, çok güzel oldu. Evet. Evet, pilavımız hazır. Herkese hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Yorum, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Nasıl oldu acaba?